Merhaba, eski oyunlarda tam ekran sorununu nasıl çözeceğiz onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi Half-Life oyunu. Bayağı bir eski bir oyun. Burada ilk önce bir oyuna girelim. Oyunda bir açalım. Gördüğünüz gibi oyun tam ekran değil. Çıkalım oyundan. Oyundan çıktıktan sonra masa üstünde sağ tıklayıp Intel grafik ayarlarına giriyoruz. Intel grafik ayarları masa üstünde sağ tıklayıp açılmazsa eğer başlat tuşundan uygulamalar arasından arayıp ya da arama çubuğundan Intel H D grafik denetim paneli olarak ararsanız eğer çıkacaktır. Gördüğünüz gibi burada ekran ayarları. Ekran ayarlarına girdikten sonra tam ekrana ölçeklendir seçeneğini tıklayıp uygulaya basacaksınız. Uygulamadan sonra burayı kapatabilirsiniz. Tekrar oyuna girin. Gördüğünüz gibi şu anda tam ekran. Yine de bir oyuna girelim, gösterelim. Gördüğünüz gibi oyunumuz tam ekran. İzlediğiniz için teşekkürler.